Bir geldim, bu tombiş burada oyun oynuyormuş. Ne oynuyorsun bakayım?
Çamaşırcık.
Çamaşırhanen mi var senin? Ay inanmıyorum, ütüsü de var, çamaşır ütü şeyi de var, makinesi de var arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? E, hanımefendi çamaşırhaneniz hayırlı olsun.
Ama ama aman Allah'ım.
Ne olmuş?
Leke çıkmamış.
Çıkmamış mı? Ay bu ne lekesi böyle?
Domates.
Domates lekesi mi? Tamam hadi at makineye de yıkansın.
Tamam.
Bakalım nasıl.
Tamam. Yıkanmamış. Az önce attım da.
Ütü düşecek hanımefendi. Ütüyü şuraya koyun. Masanıza koyun. Ütü masasına koyun. Düşmesin ütünüz. Hadi atın da çalıştırın şöyle. He? Bakalım nasıl yıkıyor makineniz. Güzel yıkıyor mu? Aa, makineniz son teknolojiymiş sanırım. Ne kadar güzel yıkıyor böyle. Bayıldım. Ee, nereden aldınız bu makinayı?
<laughs> Bir,
Ay ne kadar güzel. Barbie evini çamaşırhaneye çevirmiş. Bu Barbie evi ne kadar dağınık böyle ya. Hiç toplamıyor bu Barbie ile Ken bu evi. Neden? Bu Ken'in terlikleri ortada. Chelsea'nin yatağı ortada. Makine bitti hanımefendi. Bakalım lekesi çıkmış mı?
bir bakalım.
Bakalım bir. Lekesi belki çıkmıştır. Bakalım. Aa, çıkmamış. Neden acaba? Ay burada da bunlar kalmış. Barbie'nin ayakkabısı ne yapıyor burada?
<laughs>
Tembel Barbie neredesin? Aa, kumanda da var. Bak mısır yemişler, burada bırakmışlar. Televizyon kumandası burada duruyor. Tembel Barbie neredesin? Şuraya da fotoğrafını yapıştırmış. Bak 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 Barbie'ye bak. Şu domates lekesi nasıl çıkacak? Bize bir formül verin. Formül üretin. Nasıl çıkacak? Çamaşır suyu mu kullanmamız lazım?
Çamaşır suyu kullanıyorum.
Siz daha iyi bilmeniz lazım hanımefendi bu şeyin çıkmasını. Ee, ne de olsa yani çamaşırhanesi olan sizsiniz değil mi? Sizin daha iyi bilmeniz gerekiyor.
Çıkmıyor bu leke. Çamaşır suyu sabahtan beri her şeyden bunu kullanıyorum. Bunu silmem lazım.
Hmm.
Birazdan müşteri gelecek. Gelmek üzere.
Ay e, ne yapalım, lekenin çıkmadığını dile getirirsin sen de. Söylersin bakayım bir daha şu domates lekesini. Ay inanmıyorum, ne yapmış? Domates üstünde mi yıkamış?
Şey yapalım.
Müşterine sor.
Şimdi ben bunu kirliye yatırayım. Müşteri gelince öyle derim.
Ay ütü masanız da harika. Ütünüz de harikaymış hanımefendi.
Şunu kirliyi hemen kirli makine.
Aa, bir tane daha çamaşır makinesi var.
Bu kirli.
Aa, bir tane daha çamaşır makinesi varmış bu. Ay siz ne kadar büyük bir işletmesiniz böyle ya.
Bu
Ay, ütüyü düşürdü beceriksiz çamaşırcı.
bu kirli.
<laughs> Ay kirli makinesi mi o?
Hı hı, bu da.
Diğeri de şey mi? Bu da e, kuru temizleme mi?
Hayır, bu çamaşır makinesi.
O kirli makinesi, bu çamaşır makinesi nasıl oluyor ben anlayamadım. Benim devreler yandı arkadaşlar.
Bu çamaşır makinesi, bu da kirli sepeti.
Barbie neredesin? Bu evin dağınıklığı ne böyle? Tembel Barbie.
En iyisi biz temizleyelim.
Tembel Barbie. Bu Barbie nerede ya? Aa, Barbie.
İlk önce bak bulaşık.
Şu mutfağın dağınıklığına bak, şu mutfağın dağınıklığına. Tembel Barbie neredesin?
Ben yıkarım hemencik.
Ay sen niye yıkıyorsun? Barbie nerede? Aa, böyle güzel evi var, pis bırakmış gitmiş. Barbie! Çamaşırhane, neyse çamaşırımızı yıkamaya devam edelim. Açtığımız çamaşırhanede.
Hayır, onlar kuru, onu kirliye attım.
Aa, Barbie şuradan helikopteriyle gelmiş, oradan bakıyor. Aa, Barbie ne yapıyorsun sen orada? Sen orada ne yapıyorsun? Allah Allah. Bir de düşecek helikopterde. Kız aşağı düşeceksin. İn buraya. İn buraya gel gel. Allah Allah, helikopteriyle oraya iniş yapmış. Gel buraya gel. Heh, inmiş al. <gasps> Düştü. Barbie düştü. Oldu mu şimdi?
Bir de kilolu kilolu.
Olmadı. Aa, bir de hamileymiş. Kilolu değil bu Barbie.
Hayır, bu kilolu.
Ay bu göbek ne Barbie? Hamile misin? Aa, Allah Allah, helikopterine oraya iniş yapmış. Neyse. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz evet.
Bakın.
Aa, nerede göbeği? Nerede bebeği? Gitmiş.
Aha.
Kar, evet şöyle bir karınmış arkadaşlar, bizi kandırmış. Barbie bizi mi kandırıyordun günlerdir hamileyim hamileyim diye? Hamile değil misin işte?